Merhaba arkadaşlar. Bugün size dikiş kursunda gerekli olan malzemelerden bahsedeceğim. İlk önceki malzememiz mezura. Ölçümleri yapabilmek için mezuraya ihtiyacımız var. Tercih size ait, çeşit çeşit mezuralar var. Kumaş makası. Güzel bir kumaş makasına ihtiyacımız var. Toplu iğnemiz. Çizgi sabunlarımız. Bunlara. Çizgi kalemimiz. Bu uçan kalem ütülediğinizde, yani sıcağı gördüğünde uçuyor. Bazen sabunu çizmediği yerlerde bunu kullanıyoruz. Dikiş iğnemiz. Rigamız. Cetvelimiz. Gönyemiz. Dikiş kurslarının olmazsa olmazı sökücümüz. Yanlış yaptığımız yerleri sökmek için. Parşömen kağıdımız. Parşömen kağıdına çizim yapabilmek için bir kalem ve çizdiğimiz kağıdı kesebilmek için de bir kağıt makasına ihtiyacımız var.